Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini World'de nasıl araba yapılır göstereceğim bak. Ee, şimdi envantere bir girelim. Bunun ismini göstereyim. Bunları araçlarda hepsini bulabilirsiniz. Bunun adı e, makine atölye. Makine yani. Süper motor. Ee, şunu da kullanabilirsiniz ama bundan benzinli. Bir de bu. Güç tekerleği, istikamet tekerleği. Ve de e, şoför koltuğu koymadan olmuyor. Yolcu koltuğunu isterseniz koyabilirsiniz. Şimdi koyduk bunu. Şimdi ben bundan yapmak istiyorum. Herhangi bir blok da olabilir. İki tane yaptım. Ben bunu koydum. Ondan sonra motoru da buraya koydum. Bu hangisiyle bakalım. Bu istikamet. İstikametler buraya. Güçler de buraya. Şunu isterseniz ekleyebilirsiniz. Yeni geldi. Evet, şimdi geliyorsunuz buraya. Makineyi üret tuşu var bak. Makineyi üret tuşuna basıyorsunuz. Biniyorsunuz. Gördüğünüz gibi nasıl kullanacağınızı da gösteriyor. Şu e, tuşa basınca bu kadar hızlı gidiyorsunuz arkadaşlar. Uçabiliyorsunuz da. Bakın. Yani bu roket. İsterseniz yani <laughs> böyle uçabilirsiniz. Evet arkadaşlar, arabamız bu kadardı. Bir dahaki böyle video, bir dahaki böyle video is, istiyorsanız like atıp abone olma tuşunu unutmayın. Bay bay.